Yağmur. Çok güzel yağmur yağıyor. Ben sırılsıklam oldu. Yağmurda ıslanmayı çok severim. Evet, şu an Medine'de çok güzel bir yağmur yağıyor. Evet. Şimdi yağmurda dolaşıyoruz. Yağmur burada çok güzel oluyor. Hava hala yağmur durmadı. Kaç saattir yağmur yağıyor sabahtan beri. Kuba Camisi'nin oradayız. Evet. Buranın en meşhur karpuzu. Şimdi onu çekeceğiz. Şu an Uhud Şehitliği'nin oradayız. Uhud Şehitliği'nin orası. Şu an şuraya park edelim. Evet, şurada. Yağmurlu havada çok güzel olur. Biz ıslanmaya gidiyoruz. Islanacağız. Evet. Uhud Şehitliği'ne geldik biz. Ömer gel buraya gel. Burada koku var. Hacer Esved kokusu geliyor.
Gel buradan. Burası Ömer, gel gel. Okçular Tepesi, savaşın olduğu yer burada.
Bw'etonnya tetonyayo ssaawa emu.
Her milletten, her cinsten insan var. Ülkenin her yerinden, dünyanın her yerinden geliyorlar. Savaşın olduğu Okçular Tepesi burası. Tabii insanlar inip inip çıka çıka buralara hep böyle şey olmuş. Ama yağmurlu havada çok güzel. En tepeye. Ve dikkat ederseniz Uhud şehitliği. Ömer neredesin? En tepeye çıkmış.
Aleyküm selam.
أي نوع؟ كبير هذا؟ هذا كبير 15، والصغير هذا ب10.
كم تريد تعطيني هيك؟
هذه 15 نهاية كلام.
Bize şemsiye gerek yok. Devam et. Gel. Gel gel. Selamun aleyküm.
Şu an tesbih almaya geldik. Abi kam?
هذه 35.
أرخص شيء هذه.
أرخص في زي كذا عندك بريال، وفي زي كذا عندك بريالين الخشبي.
خليه بريال اشتري كثير.
في بريالين هذا، وفي بريال زي كذا ما معمول. في منه هذا اللون وفي منه هذا اللون.
خليه بريال.
ما في، هذا المعمول بريالين، هذا ياخذ عليه أكثر من ريال حق الخيط هذا اللي يسوي له، لكن خيط زي كذا عادي بريال. في منه هذا اللون وفي منه زي هذا اللون، ولا هذاك بريالين. في منه أسود، في منه هذا اللون، في منه هذا اللون، في منه ملون. أكثر من ريال تكلفنا.
كان اشتريت 10 ريال بريال.
أيوه 12، أيوه ب 10 ريال. ها تبغى أقول لك أبو ريال، هذا عندك أبو ريال، إحنا ما نقول
هذا ما أبو بريال، بالنص هذه.
ولا أبو نص ولا أبو قليل. لا تطلع لي الحين هذا.
يعني كم؟
هذا عندك بريال، حبه بريال.
كده الدرزن بكم؟
20 حبه، هذا 20 ريال.
Şu an size hediye almaya çalışıyoruz. Bakıyoruz var mı yok mu? Buradan meşhur olan pilavcıya geldik. İftara yetişemedim tabii, çekemedim bugün. Şu an buralar böyle büyük yerler kapalı. Şu an pilav yemeye geldik böyle menüde. İftar menülerimiz de var. İzmirli Arap enişte.
Biz Medineliyiz.
Ha, Medineliyiz. Tamam.
Senin gibi İstanbul Esenyurt değil yani.
<laughs> Yani menüye bakalım. Musakka var, şeyli var, patlıcanlı var.
Şundan bir tane olsun, bir tane bundan olsun ancak gideriz.
Bir kuzu çevir. <laughs> Hep etli. Mulukiye alalım.
Alalım tamam.
Yok, siz yiyeceksiniz alın.
Ben yemem bunu.
Değişik bir çorba.
Ne var gel.
Çok güzel şeyler var. Ne alalım Emin?
Sizdeyiz. Bana her şey uyar.
Bir tane kebap alalım.
Bence kebap almaya gerek yok. Türkiye'nin kebabın babasından geliyoruz.
Ya çok alalım. Boş ver kebap.
Tadına bakabilirsin ama.
Ha şöyle bir şey alabiliriz. Bak şu çok güzeldi.
Bir tane bundan alalım.
Heh.
Tazıç gibi.
Tazıç gibi.
Ne kadar diyor? Oo, Bir tane al.
26.
Bir tane al.
Yok. Bence birer tane her çeşitten alın. İki tane her şey alın.
Tamam.
Benim kafamda 3 tane masala almak var. Bir tane bundan almak.
Tamam.
Masala bunu yapmayacağım.
Sen de bir tane seç.
Evet, yemekten sonra geldik. Çay kahve içmeye. Böyle yerler.
Oturma yerleri. Evet, bu çarşı. Ve buranın kedileri çok zayıf. Bu şeker dükkanı gibi bir şey. El yapımı şeker. Şükran. Şimdi buradaki oturma yerlerine geldik. Közde çay içeceğiz. Gökyüzü bulutlu. Evet, buranın meşhur çayı siyah gül. Medine gülü bunlar. Özel otu. Bu çayın içine koyulan otlardan. Bu da Medine gülü. Şu an çok güzel yapmışlar. Şimdi sahura geldik ciğerciye. Burada sacda ciğer yapıyorlar. Çay içtikten sonra. Bu da benim arkadaşım Medine'den. Bu kardeşimle şimdi yol kenarında böyle bir yer. Şimdi ciğerin tadına bakacağız.
عماد. عماد جايب لنا ضيوف من تركيا. الشاب اللي من تركيا، نورتنا حبيبي.
Sağ ol.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Nasılsın? صح nasılsın ولا غلط؟
Nasılsın? Nasılsın?
كيف الكبده؟
Wow.
والله؟
من جد wow. Türkiye ما في.
Okay.
أنا مرة جبنا الكبده هذا كان فول، أكلت رز، جيت هنا صارت فيها شفت.
بالعافية. بالعافية بالعافية. بعدين شايف مسوي mix التوت مع الكبده، حلو؟
أيوه.
بالعافية حبيبي، نورتونا. Nasılsın? Nasılsın? <laughs>